Şunu asla unutmayın. Biz İzmir'iz. Can kardeşi, kan kardeşi, şan kardeşiyiz.
Bu davanın vefakar ve cefakar bütün genci, yaşlısı hepinizi saygıyla ve sevgiyle kucaklıyorum. Hoş geldiniz.
İzmir için, Türkiye için daha yapacak çok işimiz var.
Ben doğru yerde siyaset yapıyorum. AK Parti'de siyaset yapıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın mesai arkadaşıyım.
Bugün burada bu kadar kalabalığız. Dışarıda da oy veren seçmenlerimizle milyonlarız, milyonlar.
Bu mutlu hareketin liderliği gücü bu milletin birliğiyle, bu milletin beraberliğiyle ve yüce desteğiyle var olacaktır, devam edecektir.
Biz her daim olduğu gibi bundan sonra da vatandaşlarımızın yanında ve destekçisi olmaya devam edeceğiz.
Recep Tayyip Erdoğan hiçbir zaman günlük hesaplarla menfaat peşinde koşan bir lider olmamıştır. AK Parti hiçbir zaman siyasi menfaatleri uğruna partisini zayıflatmayı göze alanların partisi olmamıştır.
Bir çift sözle, eğer milyonlar meydanlara iniyorsa, tanklara göğsünü açıyorsa, bombalara meydan okuyorsa o milleti hiçbir şer güç yenemez.